yedi Haziran bin dokuz yüz yirmi dört. Helsinki'nin serin sabahında Türk milli takımında sessiz ama derin bir heyecan vardır. Henüz bir yaşına bile girmemiş genç Cumhuriyet'in milli futbolcuları tarihlerinde ilk galibiyetin peşindedir. Takım bugüne dek yalnızca iki kez sahaya çıkar fakat sahadan hiç galip ayrılamaz. Gözler tek bir isme çevrilir. Romanya maçında Türkiye'nin ilk milli gollerini atan genç santfor ZekiRızaSporel'e. Karşılarında güçlü Finlandiya vardır. Dakikalar ağır ilerler. Üçüncü dakikada ise sahada tarihi bir an yaşanır. ZekiRıza ceza sahasında topu önüne alır, nefis bir vuruşla kaleciye nefes aldırmaz. Ağlar havalanır, Türkiye tarihinin ilk galibiyet ateşi yanar. Bu sadece bir başlangıçtır. on beş, otuz yedi ve seksen yedinci dakikalarda üç gol daha gelir aynı isimden. Finlandiya'nın iki golü sonucu değiştirmez. Türk milli takımı tarihindeki ilk galibiyetini dört ikilik skorla alırken sahnede tek bir kahraman vardır. Fenerbahçe'nin kaptanı, büyük golcü ZekiRızaSporel. Bu zafer bir dönüm noktası olur. Bir sonraki maçta Estonya deplasmanda dört bir mağlup edilir. Gollerin ikisi yine Zeki Rıza'dandır. Ardından Litvanya karşısında alınan üç birlik galibiyette ise sahneye bu kez hat-trick'le çıkar. ZekiRızaSporel yirmi sekiz Şubat bin sekiz yüz doksan sekizde Haliç'te dünyaya gelir. Futbola ağabeyi ve milli takımın ilk kaptanı Hasan Kamil Sporel'in teşvikiyle başlar. Henüz on beş yaşındayken Fenerbahçe A takımına girer ve tam on sekiz yıl boyunca sarı lacivert formayı sırtından çıkarmaz. Futbolla yetinmez. Golf, tenis, hokey ve su sporları gibi farklı dallarda da Fenerbahçe'yi temsil eder. Milli formayı yalnızca on altı maçta giymesine rağmen on beş gol atar. Kulüp tarihinde ise eşi benzeri görülmeyen bir rekora imza atar. üç yüz elli iki maçta dört yüz yetmiş gol. yirmi Eylül bin dokuz yüz on sekizde Galatasaray'a karşı dört gol atar, on sekiz Haziran bin dokuz yüz yirmi altıda Beşiktaş ağlarına yine dört gol bırakır. Bu performanslar onu yalnızca bir futbolcu değil, bir efsane haline getirir. Sahadaki ünü ülke sınırlarını aşar. Yabancı rakiplere karşı oynadığı doksan dört maçta doksan altı gol kaydeder. Fakat onu ölümsüzleştiren dönem KurtuluşSavaşı yıllarıdır.
bin dokuz yüz on sekiz bin dokuz yüz yirmi üç arasında Fenerbahçe'nin İngiliz takımlarıyla oynadığı otuz dört mücadelede elli iki gol atar. Bu başarılar yalnızca bir spor hikayesi değil, milli bir direnişin ve gururun sembolüdür. Futbolu bıraktıktan sonra sahayı terk etmez. Bu kez yönetici kimliğiyle Fenerbahçe'nin başına geçer. Çok konuşan biri değildir ama karizmasıyla etrafındaki herkese yön verir. Doğal bir liderdir. ZekiRızaSporel, Türk futbol tarihinin en büyük golcülerinden, en saygın kaptanlarından ve en başarılı yöneticilerinden biri olarak anılır. Futbolu bıraktıktan sonra Fenerbahçe'de yirmi altı yıl yönetici olarak çeşitli görevler üstlenir ve beş kez başkan seçilir. Bununla da yetinmez. bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz kırk yedi yılları arasında Su Sporları Federasyonu Başkanlığı görevini yürütür. Yıllar içinde İngiliz Whittall ailesinin kızlarından Hazel Hanım'la evlenir. Kayınbiraderleri İngiliz konsolosluğunda görev yapar, bu ilişkiler sayesinde ticaret hayatında da başarı gösterir. Liverpool'dan kalkıp önce İzmir'e, sonra İstanbul Moda'ya yerleşen bu köklü İngiliz aile, ZekiRızaSporel'in dönemin önemli isimlerinden Celal Bayar'la tanışmasına vesile olur. Ülkede artık ilk demokrasi sınavı verilmektedir. Tek parti dönemi sona ermiş, yeni kurulan DemokratParti seçimlere katılmıştır. ZekiRızaSporel, Celal Bayar'ın kontenjanından DemokratParti İstanbul Milletvekili adayı olur ve seçimi kazanır. bin dokuz yüz kırk altıda meclise seçilen milletvekillerinin seçim tutanaklarını inceleyen komisyona ZekiRızaSporel hakkında çeşitli ihbar dilekçeleri ulaşır. Bu dilekçelerde Sporel'in milli mücadele döneminde muvazzaf baytar olduğu halde orduya katılma emrine uymadığı, hatta Kuvayi İnzibatiye hareketine katıldığı ileri sürülür. Sporel, savunmasında o dönemde eşinin ağır hasta olduğunu, ona bakacak kimse bulunmadığını ve savaşın sonucunu beklediğini söyler. Komisyon bu savunmayı yeterli bulmaz ve milletvekilliğini düşürür. Ancak o yılmaz. bin dokuz yüz elli ve bin dokuz yüz elli dört seçimlerinde yeniden aday olur ve tekrar milletvekili seçilir. ZekiRızaSporel yalnızca Fenerbahçe tarihinin değil, Türk futbolunun da öncülerindendir. Cesaretiyle, sportmenliğiyle, saygın kişiliğiyle hem sahada hem de yönetim kademelerinde iz bırakır. Türk sporu onun adını, bir dönemin inancını, azmini ve idealini temsil eden bir efsane olarak anmaya devam eder.